Evet, günaydın arkadaşlar. Sabah saat 5. Kalktık, yola devam. Bir de şöyle ya kahve ya çay. Bakalım şöyle bir hızlıdan. Şöyle bir hızlıdan bir çay veya kahve yapacağız. Bugün Hollanda, Rotterdam indireceğiz. Bir tane müşterimiz var. Ondan sonra da yarın da Paris. Sabah 8'de Allah izin verirse. Yollarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi eyvallah. Günaydın arkadaşlar. Nerede miyiz? Benzinlikteyiz arkadaşlar. Benzinlikte. Böyle bir Tankpool diye bir sistem var. Adamların 500-600 tane Avrupa'da. Vay be, 370 Avrupa'da şeyleri var. Benzinlikleri var. Tabii o bir taraflara bakarak biraz daha ucuz olduğu için bizim patron bundan yapıyor. Hemen hemen ben girdikten tarafa bir iki defa hırsızlık olayı olduğu için sistemi değiştirdi. Sistemi arkadaşlar benim sürme kartımla yapıyorlar. Ne yapıyor lan bu? Ha, arkadaş ben de yukarıda kimi görüyorum? 280 litre olmuş. <laughs> Litreyi euro olarak görüyorum. Dedim lan ne yapıyor bu? Alacağı bunun 300 litre. O da oldu. Evet. 311. Bende de böyle bir tik var işte. Şey olacak. Düz olacak. 330. Evet. Şimdi orası kaçıydı? 4'tü herhalde. 4. Evet arkadaşlar şöyle. Sadece kartı itiyoruz. Bitte warten. Kart okunuyor diyor. Kartınızı alınız.
Diese AS?
AS, keine Ahnung. Diese Tankpool.
Tankpool.
Tankpool. <coughs> 4. Yani bir şekilde farklı farklı şeyler satıyor demek. Evet. Aa, siyah traktör kim acaba? Evet, dizel. Evet, bu tır dizeli. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir de AdBlue alalım ya. Vallahi. AdBlue'yu da dolduralım, doldurmuş gelmiş gene. Neyse arkadaşlar, yollarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. <clears throat> Hollanda'ya giriş yapıyoruz. Gümrük alanına geldik. Evet, gümrük yine dolu. Niederlande. Evet. Ha, yine büyük kontrol var. Girişte Almanya'ya. Evet. Ama işte kuyruk yok. İyi. Adamların yattıkları yere bak ya. Vallahi. Demek ki doluymuş içeri. 3 saatimiz var. Oo, rahat yeteriz oraya ya. Neyse, yollarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hava karanlık. <clears throat> Evet arkadaşlar. İndireceğimiz yere 15 kilometre kaldı. Önümüze de bir İngiliz düştü. Arkadaş 80-80 gidiyor ya. Vallahi şuraya bak. Ağırdan ağırdan adam. Sollayamıyoruz da, sollama yasağı da var. Onun için sabır sabırla 80-80 gidiyoruz.
Evet, buradan indireceğiz. 3 saatimiz kalıyor. Ondan sonra 3 saatlikte yol. Bayağı Lille falan geçeriz herhalde. Fransa'ya gireriz. Belçika üzerinden. Sıkıntı olan Antwerp'lerle Lille. İkisi. Orada işte olursa orada Antwerpen'de bir yarım saat alır herhalde. Yarım saatimizi alır. Yarım saat 45 dakikamızı alır. Antwerpen'in içi. Bakalım. Yavaş yavaş gideceğiz artık. Ne yapalım? Şimdiye kadar 1500 kilometre yol yapmışız. Önümüzde 400 400 700 daha 1200 kilometre yol var. 3600 kilometre, 2600 kilometre yol oluyor herhalde komple. İşte buradan Fransa'ya girersek iyi olur yani. Rahat rahat oluruz o zaman. Yarın sabah 8'de indirmeleri önce açmıyor tabii. 8'de açıyor. 8'de açtığı için 8'de açtığı için tabii 8'de inşallah bizden başka gelen olmuyor. Bazen çok kalabalık oluyor orası. Duracak yer olmuyor yani indireceğimiz yerde. Burası hemen iner ya. Hemen anında tak tak. Bir de kahvemizi alırız oradan. Buradan bastır. Haydi bakayım. Evet arkadaşlar, yükümüzü indirdik. Allah şükürler olsun. Dur oğlum dur. 413 kilometre yolumuz var.
An der Abfahrt 23 rechts abfahren zur U3, dann in die nächste Straße rechts abbiegen.
Haydi bakayım. Buradan bizi çıkarıyor. Evet arkadaşlar. Sollama yasağı var yavrum. Alo. Sollama yasağı var. Evet arkadaşlar, Belçika'ya giriyoruz. Niye beni solladın ki yani şimdi? Ne anladım ya? Allah Allah. Evet. Birazdan Belçika'ya gireceğiz. Oradan sonra Kalpçi'ye gidip oradan da Fransa'ya gireceğiz. İyi oldu. Hadi senden görüşürüz. Görüşürüz. Aç aç. Evet arkadaşlar, Fransa'ya girmiş bulunuyoruz. Lille 12 kilometre kaldı. Lille gireceğiz. Oradan sonra devam.
Evet arkadaşlar, nerede miyiz? Ay, bir dakika. Mikrofon düştü arkadaşlar. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, nerede miyiz? 140 kilometre kaldı. Evet, 140 kilometre kalmış Paris'e. Lille'i falan geçtik. Yani bir buçuk saat, 1 saat 40 dakikalık yolumuz kaldı. 6'da çıksak ya 8'de orada oluruz. Yarın rahat rahat. Evet arkadaşlar, işte böyle. Lille'i falan geçtik stressiz. Antwerpen'i geçtik stressiz. Fransa'ya girdik en sonunda. Şimdi buralardayız. Yarın yollarda görüşmek üzere arkadaşlar.